Efendim herkese iyi günler. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi. Bugün de yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız. Efendim ilk gazetemiz Gazete Boğaz. Gazete Boğaz gazetesinde Çanakkale Müteahhitler Birliği Derneği Başkanı Salih Yıldız, netleşen bir şey yok, kafamız karışıyor şeklinde verilmiş bu haber. Evet, e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ortak çalışmalarıyla hayata geçen yeni konut finansman modeliyle Yeni Evim kampanyası hakkında açıklamalarda bulunmuş Salih Yıldız. Bu proje uygulansa, şartlar oluşturulsa gerçekten iyi. Sosyal devletin yapması gereken de olay bu zaten. Ama ne yazık ki bu şartlarda bunların olması imkansız demiş. Evet, bir diğer haber alt tarafta okullarda dinselleşme hızla artarak kaygı verici boyuta ulaşmıştır demiş Eğitim Sen, e, bu konuda bir açıklama yapmış. Diğer bir haberde eğitimde eşitsizlik Cumhuriyet tarihi boyunca görülmemiş bir boyuta ulaştı demiş. Evet, geçelim. <clears throat> Burası Çanakkale gazetesine. Burası Çanakkale gazetesi manşet haberi. Kuraklık Çanakkale'de arıları da vurdu. Kayıp yüzde kırk şeklinde. Evet, üst haber var. Çanakkale'de ölü yosunlar Sarıçay'da adacık oluşturdu. Çanakkale şehir merkezini ikiye bölen Sarıçay'da yıllardır devam eden kirlilik ve benzeri yaşanan sorunlar bir türlü bitmiyor. Evet, bize söylenen Devlet Su İşleri Belediye'nin ortak bir noktası. Bir tanesi işte ödenek yok diyor, bir tanesi vaktim yok diyor. Bunlar ikisi birbirinden böyle e, topu birbirine atarken Sarıçay'da bu halde hala bekliyor. Efendim Ayvacık Belediyesi'nde kadrolu işçi maaşı on iki bin beş yüz lira olmuş. Ayvacık Belediye Başkanı Mesut Bayram, belediye bünyesinde çalışan kadrolu işçi maaşının on iki bin beş yüz lira olduğunu açıklamış. Evet, onlara da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Oradaki işçilerimize her ne kadar yetmese de en azından bir açlık sınırının üzerinde bir para. Efendim Çanakkale Gündem gazetesine geçelim. Onun baş manşet haberi Gelibolu'ya liman müjdesi. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan ile AK Parti Çanakkale Milletvekili Jülide İskenderoğlu AK Parti Gelibolu İlçe Teşkilatı'nı Gazi Meclis'te ağırladı. Turan, Gelibolu'lu hemşerilerimizin uzun zamandır beklediği liman projesinin üst yapı İhalesini salı günü yapıyoruz demiş. Evet, bir başka haber, barınma hak değil lüks oldu. Çanakkale'de kiralar aldı başını gitti şeklinde haberde verilmiş Çanakkale Gündem Gazetesi'nde. Efendim geçelim işte Çanakkale Gazetesi'ne. İşte Çanakkale Gazetesi'nin manşet haberi iki bin yirmi üç yılı altın fiyatlarının yükseldiği bir yıl olacak <clears throat> şeklinde yatırımcılara iki bin yirmi üçte riske girmeyin uyarısı verilmiş. Evet, diğer haberler zaten öbür gazetelerimizde de yer alıyor. Kalem Gazetesi'ne geçelim. Böyle giderse ileride deniz balığı altınla yarışır demiş. Evet, bir balıkçılık yöneticisi ufakken avlanan balıkların üreyemediğine dikkat çekerek böyle giderse ileride deniz balığı altınla yarışır demiş. Av yasağının bir Mart gibi daha erken bir tarihe çekilmesini önermiş. on sekiz santimetre altındaki yavru çinekopların avlanması Tarım ve Orman Bakanı tarafından zaten de yasaklanmıştı. Haberi yer almış. Evet, hemen geçelim Kalenin, gazete, Kalenin Sesi gazetesine. Ee, Şener ÇOMÜ rektörlüğüne talip oldu. Bu görev hayalim. <clears throat> Evet, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde önemli görevlerde bulunarak başarılı çalışmalara imza atan, uluslararası ödüller alan Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener, ÇOMÜ rektörlüğüne aday olduğunu açıklamış. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Efendim bir alt haber, Kur'an-ı Kerim yakılmasına tepki. Çanakkale'de düzenlenen basın açıklamasıyla İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakılmasına tepki gösterildi. İsveç'te Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakılmasına tepki göstermek amacıyla yurt genelinde olduğu gibi Çanakkale il genelinde tüm camilerde sabah namazı vaktinde Kur'an-ı Kerim okunup dualar edildi. Evet, böylece tepki gösterilmiş. Efendim geçelim Çanakkale Olay gazetesine. Çanakkale Olay gazetesi manşet haberde Çanakkale sizi unutmayacak Telat Hoca, saygı ve özlemle anıyoruz. Evet, Eğitim Sen Şube Başkanlığı yapan bilim insanı Profesör Doktor Telat Koç ölüm yıl dönümünde anıldı şeklinde haber var. Bir başka haber, Çanakkale'de suç örgütüne yönelik operasyonda, operasyonda yedi zanlı tutuklandı haberi de var. Evet, Vitamin gazetesi muhalefet karıştı iktidar yolunda şeklinde bir manşet haber. C H P'de vekil aday adaylığı için boşalan il başkanlığı koltuğuna atama yapılmasıyla başlayan tepkiler hafta sonu sürdü şeklinde verilmiş.
Vitamin Üst haberi, Çan Jandarma uygulama noktasını ziyaret etti. Kim? Vali İlhami Aktaş. Bu haber burada yer almış. Biga'nın Sesi gazetesi, beyaz eşyaya zam geldi. Vatandaş soluğu tamircilerde aldı. Gelen zamlar nedeniyle vatandaş beyaz eşyalarda tasarrufa gidiyor. Bozulanın yerine yenisini almak yerine tamir ettirmeyi tercih ediyor. Evet, bu konuda ben de ayakkabıcılarla ilgili böyle bir şey gözlemledim. Yeni ayakkabı almak yerine herkes ayakkabısını tamir ettiriyor. Ayakkabıcılar önümüzdeki iki ay için bize gelmeyin diyor ayakkabı tamircileri. Çünkü doluyuz diyorlar. Artık onlar da randevu ile çalışır hale gelmişler. Efendim, alt haber, Biga'da sokak köpekleri kısırlaştırılıyor. Biga Köylere Hizmet Götürme Birliği sokak hayvanları için aldığı önlemleri sürdürüyor demiş. Efendim, Biga'da bildiğiniz üzere çocuklara saldırdığı haberi vermiştik. Daha önce buna uygun olarak böyle bir kısırlaştırma yöntemi seçilmiş herhalde. Ben pek anlayamadım ama neyse. Büyük Zafer Gazetesi'ne geçiyoruz. Büyük Zafer Gazetesi'nde Evreşe Belediyesi'nde yedi yüz bin lira olan bütçe on yedi milyon liraya çıktı. Evet, yanlış okumadım. Ben acaba bir daha mı yanlış mı okudum diye bir daha bakıyorum. yedi yüz bin lira olan bütçe, koskoca Evreşe Belediyesi'nde yedi yüz bin liraymış hemen bütçe on yedi milyon liraya çıkmış. Neden çıkmış? Ee, işte hayat pahalılığından olsa gerek ama bunu inkar edenler var. Baro'dan Gelibolu'daki meslektaşlarına ziyaret. Evet, Çanakkale Baro Başkanı Avukat Hamdi Keskin Yönetim Kurulu üyeleriyle beraber Gelibolu'daki avukatlar ile bir, bir araya geldi haberi verilmiş. Efendim, Ay Yıldız haberine, Ay Yıldız gazetesine geçiyoruz. Bugün benim dilimde bir şey var herhalde. Ay Yıldız gazetesi. Gölcük Caddesi'ndeki çile ne zaman bitecek? AK Parti İl Genel Meclis Üyesi ve İlçe Başkanı Serhat Sürücü, Gelibolu Belediyesi'nin Gölcük Caddesi'nde devam eden çalışmaların ne zaman biteceğini Belediye Başkanı Mustafa Özacar'a sorarak buradaki çalışmaların bir an önce tamamlanması gerektiğini belirtti demiş. Evet, İl Genel Meclis Üyesi ve İlçe Başkanı Serhat Sürücü demiş bunu. Osman Selvi güven tazeledi. Gelibolu Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi'nin hafta sonu gerçekleştiren seçimli genel kurul toplantısında mevcut başkan Osman Selvi yeniden seçilmiş. Memleket Partisi birinci olan kongresi yapılmış Gelibolu'da ve daha önce ataması yapılan Hasan Başak seçilerek Memleket Partisi Gelibolu İlçe Başkanı olmuş.
Efendim, Lapseki gazetesi seksen üç bin altı yüz seksen dokuz öğrenci karne aldı şeklinde haberi manşete taşımış. Çanakkale'de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılının ilk döneminin sona ermesiyle birlikte il genelinde toplamda seksen üç bin altı yüz seksen dokuz öğrenci karnelerini alarak tatile girdi. Evet, Çanakkale beş yüz bin nüfus olduğunu düşünürsek seksen üç bin altı yüz seksen dokuz öğrenci karne almış. Yaklaşık yüz bin olsa beşte biri öğrenci demek ki. O zaman Çanakkale nüfusunun epeyce yaşlı olduğu da ortaya çıkıyor. Bunu zaten daha önceki haberlerimizde de vermiştik. Lapseki'de ise üç bin iki yüz seksen bir öğrenci yarı yıl tatilinde karne aldığı haberi yine gazetenin manşet haberleri arasında yer almış. Efendim, Çan'ın Sesi gazetesine geçelim. Bilim ve sanat dolu bir tatil. Çan Belediyesi yarı yıl tatilinde öğrencilerin on beş günlük bu zaman dilimini eğlenceli ve verimli geçirmelerini sağlamak amacıyla ücretsiz bilim sanat etkinliği düzenliyormuş. Evet, gayet güzel bir şey. Çocuklar çünkü bir on beş gün ne yapacaklar? Annesi babası çalışanlar için durum gerçekten kötü. Evde tek başına bırakamazlar, başka bir yere gönderemezler. Evet, Çan Belediyesi de bunu düşünmüş olacak ki onlara bilim ve sanat etkinliği düzenlemiş. Efendim, Ümreciler dualarla uğurlanmış Çan'da, bu haberde gazetede verilmiş. Efendim, geldik son gazetemize, Biga Doğuş Gazetesi manşetine su seviyesinin düşmesi vatandaşı tedirgin ediyor haberiyle çıkmış manşetiyle. Biga'nın Hacı Pehlivan Köyü göletinin su seviyesi yaşanan kuraklık, yağış miktarının düşmesi nedeniyle büyük oranda azaldı. Bu haberi de daha önce de vermiştik. Küresel ısınma başta olmak üzere birçok faktörden dolayı e, su seviyesi düştü. Kuraklık gerçekten çok zor, çok kötü bir şey. Aman dikkat edelim. İlçe Av Komisyonu toplantısı yapılmış. Biga Kaymakamı Erdinç Dolu Başkanlığı'nda Kaymakamlık Makamı toplantı salonunda ilçe av komisyonu toplantısı yapılarak kara avcılığı kapsamında avlanacak hayvanlar, avlanma limitleri ve avlanma günleri görüşülmüş. Evet, ben bu avlanma işine karşı olduğum için bu haber beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Efendim, Biga Doğuş gazetesiyle bitirdik bugünkü manşetlerimizi. Yarın tekrar birlikte olmak umuduyla herkese hoşça kalın.